Arkadaşlar şimdi buradaki yatağa ışınlanacağım. İmkansız mı? Ha, imkansız diyemezsin.
Pekala arkadaşlar. Dostum, şu yatağa ışınlanır mısın?
Tamam.
Ha? Nerede bu? Nerede? Arkadaşlar nereye kayboldu?
Buradayım.
Hı? Işınlandı. <laughs> Işınlandı resmen. Bu ne birader?
<laughs> Işınlandım. Tekrar ışınlanacağım şimdi.
Ben de bir ışınlanmayı denemek istiyorum.
Tamam. Işınlanıyorum.
Şuraya ışınlan bakalım.
Tamam.
Ya bunu nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl yaptın?
Süper gücüm var. Işınlanıyorum ben. Şimdi şu düğmeyle ışınlanacağım. İzle beni.
Tamam. Düğmeye bas ve ışınlan. Ya bu nerede?
Buradayım.
Işınlandı. Arkadaşlar burada ışınlanabiliyoruz. Evet, şimdi şuradaki resimlerin yanına ışınlanır mısın?
Üstüne mi?
Hayır. Yani yanına.
Tamam.
Ya bunu nasıl yaptın?
Arkadaşlar biz ışınlanabilen güce sahibiz.
Şimdi kamerayı al çünkü ben ışınlanacağım. Pekala, ışınlan bakalım.
Bu düğmeye bastığımda ışınlanacağım. Hadi basıyorum.
Allah Allah. Kafa.
<laughs> Buradayım, buradayım.
Çekil.
Ağzımın içine size göstereceğim.
Aha, midelerim bulanır.
<laughs>
Bu videodan sona gelelim. Evet, yine ışınlandık gördüğünüz gibi.
Son kez ışınlanacağım. Tamam. Ama sonra video bitecek.
Evet. Hadi bakalım. Işınlan. Hadi. Şu ışığın yanına ışınlan.
Tamam. Işınlandın mı?
<laughs> Işınlanmışsın da haberi yok ya. Her neyse, bu videodan sonra gelelim.
Arkadaşlar videolara like atmayı,
Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize tartışma kısmından güzel yorum yazmayı unutmayın. Bir de katıl butonunu aktifleştirdiğimizde Katılmayı da unutmayın.
Evet. Siz bize aylık ücretler vereceksiniz ama biz size karşılığında normalde koyamayacağınız emojileri vereceğiz. Bize para vermenin karşılığında tabii katılırsanız bize koyamadığınız emojileri koyabileceksiniz.
Evet, özel emojiler.
Evet. Biz sadece bizim tasarladığımız emojiler.
Evet. Sessiz ol, tamam mı? Başım ağrıdı. Dararara, da dararara, darara, dararara, da da dararara, da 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 da. Arkadaşlar videoyu